Kronik çatlak nedeniyle ilk doktora gittim.
Hemoroid mi, kronik çatlak mı?
Kronik çatlak vardı bende.
Hı.
Doktora gittim. Doktorun basit bir ameliyat olduğunu söyledi. Ameliyat edince boğazdan ve ufak kanamadan kurtulacağımı söyledi. Ameliyat etti. Ondan sonra ameliyat ettikten hemen ertesi gün bende zorluklar başladı. Ben dikiş var sanıyordum.
Ne oluyordu? Ne oldu? Ne zorlukların oluyordu?
Yani tuvaletimi yapamıyordum.
Makatında darlık mı var?
Su gibi olmasına rağmen makatta çok darlık vardı.
Ha.
Ben bunu dikiş sanıyordum. Fakat doktora söylediğimde zamanla geçer dedi. 2 ay geçmesine rağmen iyice küçüldü. Kalem ucu kadar bir şey kaldı. Hiç tuvaleti yapamaz hale geldim.
Makatın. Evet.
Fakat buraya geldim. Burada ameliyat olduktan sonra şimdi iyiyim.
Nereye geldin? Hangi
Tıp fakülte, Edirne Tıp Fakültesine geldim.
fakülte? Şu anda nasılsın?
Ameliyat oldum.
Büyük abdestini rahat yapıyor musun?
Şu anda her gün bayram.
Pardon.
Aynen öyle hocam.